Bölücü terörün ülkemize maliyeti 2 trilyon dolar civarında. Yıllarca okul, hastane, yol, fabrika inşa etmeye, çiftçiye, öğrenciye, tüccara destek için harcanması gereken kaynakları biz terörle mücadeleye ayırdık. Terörsüz Türkiye ile birlikte inşallah artık bu kaynakları emekliye, çiftçiye, esnafa, memura, sanayiciye, ev hanımlarına velhasıl tüm kesimleriyle 86 milyona harcayacağız. Değerli kardeşlerim, peki bu ne demek? Bu emekli daha fazla aylık alacak. Bu tüccar daha fazla kazanacak. Bu öğrenci daha fazla burs alacak. Bu sanayici daha fazla teşvik alacak demek. Bu daha fazla okul, daha fazla hastane, daha fazla fabrika demek. Bu soframızdaki ekmeğin büyümesi, imkanlarımızın genişlemesi demek. Terörsüz Türkiye kalkınmış, güçlenmiş, refahını artırmış, vatandaşlarının hayat standardını daha da yükseltmiş bir Türkiye demek. Bunun için her fırsatta kazananın 86 milyon olacağını vurguluyoruz. Bakın bugün dünden hamdolsun daha iyiyiz. Yarın bugünden de iyi olacağız. Evlatlarımız ise Allah'ın izniyle çok daha iyi olacak. Onlar inşallah terörsüz bir Türkiye'de, terörsüz bir bölgede yaşayacak. İşte sizler de gördünüz. Şu hakikate son 3-4 günde hep beraber bir kere daha ne yaptık? Şahitlik ettik. AK Parti olarak 86 milyonla birlikte 100 milyonlarca mazlumun da umudunu omuzlarımızda taşıyoruz. Liderlerden aldığım telefonlar bana aynı zamanda bunu gösteriyor. Bu telefonlar niye geliyor? Türkiye ile yatıp kalkan liderler şu anda bunun aşkıyla hepsi yanıp tutuşuyor.
81 vilayetimizin yanı sıra dünyanın dört bir yanında eller semaya bizim için açılıyor. Gazze'de, Şam'da, Kudüs'te, Irak'ta, Pakistan'da, Somali'de ve daha pek çok yerde mümin yürekler bizim için, bu kadronun başarısı için dua ediyor. Önümüzde çok net iki seçenek var. Ya bu duaların, bu beklentilerin hakkını layıkıyla vereceğiz ve tarihin, ecdadın, medeniyetin, milletin bize yüklediği sorumluluğa sahip çıkacağız. Ya da Allah korusun milletimizin gönlünden sakıt olmakla kalmayacak, yönünü bize dönmüş milyonlara hayal kırıklığı yaşatmış olacağız. Buradaki hiçbir kardeşimin böyle ağır bir vebalin altına girmeyeceğine ben inanıyorum. Unutmayın, 86 milyonun değil, tüm İslam coğrafyasının, tüm ümmeti Muhammed'in gözü bu kadronun üzerindedir, sizlerin üzerindedir. Artık asıl büyük sıçramayı, asıl büyük atılımı gerçekleştirme vaktidir. Şimdi ülke ve milletçe hakkımız olanı alma vaktidir. Şimdi Türkiye yüzyılını yükseltme vaktidir. Türkiye'yi güzel günlerin, çok daha güzel yarınların beklediğini görüyor ve bu milletin bir ferdi olarak şimdiden bunun heyecanını titreyerek yaşıyorum. Her birinizden bu bilinçte çalışmanızı istirham ediyorum. Parlamentonun kapanışından itibaren daha çok çalışacağız. Daha çok koşturacağız. Daha çok sahada olacağız. Milletimizin tüm kesimleriyle muhabbetimizi daha da artıracağız. Doğruları bıkmadan, usanmadan, sabırla anlatacak, neyi niçin yaptığımızı halkımıza tek tek izah edecek, onları ikna edeceğiz. Bize halkımıza tepeden bakmak yok.
Bize tevazu yaraşır. Biz mütevazi olarak vatandaşımızla bir arada olacağız. Ve bu tevazu inanıyorum ki bizi halkım, hepinizi Allah'a emanet ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. İstişare ve değerlendirme toplantımızın organizasyonunu yapan Genel Sekreterlik ve Tanıtım Medya Birim Başkanlığımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza tüm katılımcılar adına bir hediye takdimi olacaktır. Genel Başkan Yardımcılarımızı sahneye davet ediyoruz. Evet, hediyemiz Sevr Mağarası. Eser UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesi Hikmet Barutçugil 2017'de yapılmış. Eser Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret ederken müşriklerden gizlendiği mağarada yaşanan güvercin ve örümcek mucizesini anlatmaktadır. Burada Resulullah dostu Ebu Bekir'e karşı La tahzen innallâhe me'na, üzülme Allah bizimledir demesi ayet olarak nazil olmuştur. Hediye için Genel Sekreterlik ve Tanıtım Medya Başkanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Evet, Gençlik Kolları MKYK'miz trafik kazasında yaralanan Ayşenur Gök kardeşimiz şu anda sahnede Cumhurbaşkanımızın yanında, bir kez daha geçmiş olsun.